Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Berkay. Bu videoda sizlerle beraber Gaziantep FK ve Galatasaray'ın maçını izleyip tepki vereceğiz. Bakalım kim kazanacak? Galatasaray'ın puan kaybetmesi dileğiyle. <laughs> Arkadaşlar şimdi Avrupa'da farklı, ligde farklı. Bakalım. Hadi Antep, bugün Antep'teyiz. İnşallah Antep kazanır. Abi sakatlık falan olmadan. Neyse geçelim bakalım izlemeye. Lan oğlum bir kola içittirmediniz ya. Daha ilk oğlum birinci dakikada ya. Oğlum nasıl? 5'e gitmezse ben de bir şey bilmem bu maç. Daha birinci dakika ya. Gerçi Fenerbahçe de ikinci dakikada atmıştı herhalde. 3'te mi attı? Ha? Offside. Offside, offside, offside var. <laughs> Oh. Offside. Ben offside gördüm.
Gol inceleniyor. Kaleci Batuhan
İçeceğimi içirmediler ya. Doğa bismillah.
golü yaptı Kerem.
Ya oğlum alt tarafı çizgi çizeceksiniz ya. Bu Avrupa'da bunlar yok işte. Avrupa'da hemen çiziyorlar ya. Evet. Offside. <laughs> Berkay'ın gözlerinden hiçbir şey kaçmaz. Arkadaşlar offside'ı görmesem offside değil derdim ama ben akışta tabi o ara kola içiyordum. Ama sonradan baktığımda anladım ki offside. Antep kendine... Oğlum bu Antep... Vallahi bu Antep ligden düşebilir ha. Anam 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 anam. Eyvah karambol. Gol oldu ya. Vallahi gol oldu ya. Kerem abi attı. Bir tane attı, baktı offside. Bir de attı adam.
Demirbay zorladı. Kerem Aktürkoğlu attı. Keremler başrolde bu golde. Gaziantep deplasmanında 1-0 önde.
Şaka gibi ya. Bu sefer offside yok anasını satayım. <laughs>
Doğru zamanda doğru yerde. Kerem köşe vuruşu kullanıldı. Nelson sekti.
Hay arkadaş 3-2 olacak lan. Vallahi son anda çıkardılar kornerde. Abi offside'miş, iyi var. Oğlum bu Galatasaray maçı çıkmadan önce ne yaptı böyle ya? Ne içtiler bunlar? Ne yediler, ne içtiler?
Sekti. Riascos takipte.
Hadi lan Riascos.
Süratle Abdülkerim kayarak müdahale. Yine Riascos verdi pasını Furkan'a. Furkan içeride.
Ya Furkan senin ayağına ya. Ulan ayda yılda bir pozisyon buldunuz. O da geçemedi. Oğlum bu Antepli topçular pas atmıyor ki, birbirine kurşun atıyorlar sanki ya. Ben anlamadım, imkanı yok. Akşama kadar gol atamazlar. Gece yarısına kadar gol atamaz bu Antep. Ben diyeyim. Onunu satayım. Gol sandım ya. Mertens vurma oğlum şöyle. Abo. Çok tehlikeli bir şut çekti.
Çıktı. Furkan attı çıkardı.
Hadi Furkan.
Furkan'ın şutu savunmadan sekiyor, dışarı çıkıyor korner.
Lan Furkan. Lan Furkan, lan Furkan. Atsam 1-1 olacak ya. At ya. Gerçi kalede Muslera var da defanstan sekti ha.
Şu ana kadar. Şimdi savunma arkasına Furkan'a.
Hadi. Savunma arkası Furkan.
Furkan içeride. Furkan içeride.
Ya şuta bak ya. Allah'ım şuta bak, delireceğim ya. Furkan ya 5 yaşındaki çocuk musun da o kadar güçsüz vuruyorsun la.
Beraberlik golü yaklaştı Gaziantep Futbol Kulübü.
Ya şaka gibi ya. Bunu bak bunu atamadılar ya.
Bir anda şans Furkan.
Bomboş ya bu artık yani, imkanı yok.
Onun şutu Muslera'da ve ilk yarıda bitti.
İyi de oluyor. Ulan 5 tane atın bunlara.
Gaziantep Futbol Kulübü 0, Galatasaray 1.
Galatasaray 5 tane atmazsa daha da bir şey demiyorum.
İlk yarı sonucu.
Adam yere yıkıldı baksana. Yere yıkılmayacaksın, atacaksın onu. Bir de Süper Lig'de oynuyorlar.
O pozisyonla birlikte ilk yarı tamamlandı.
İlk yarı bitti arkadaşlar. O pozisyon bitince benim hayallerimde <laughs> yani abi atacaksın ya.
Tek gol 5.
Bunu da atamıyorsan futbol nasıl futbolcusun?
dakikada Kerem Aktürkoğlu'ndan geldi.
Neyse ikinci yarıda görüşürüz. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Umarım Antep bir gol atar. Ama inanın ona da inancım yok yani.
Abdülkerim.
İnanmıyorum gol atabileceğine.
Kerem hareketli.
Bakalım göreceğiz.
Onun kontrolünde Kefao.
Belki saçmalama falan diyeceksiniz ama bence Yunus daha iyi yani, daha iyiydi ya performans olarak Tete'den. Ha, hazır değildir falan filan, onlara bir lafım yok ama bilmiyorum ya, ben Yunus'u çok beğeniyordum.
Djilobodji. Angelino. İyi paslaşmalar. Kerem koşuyu gösterdi. Kerem ceza sahasında.
Eyvah, Kerem karşı karşıya bıraktı pası.
Kerem pasını çıkardı. Icardi!
Bu adam atıyor ya, bu adam.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Aha. Offside mı?
Yardımcı hakem Alex Taşçıoğlu bayrağını kaldırıyor.
Bayrağı kaldırdılar ama. Yine Icardi, anasını avradını, bu adam nasıl bir şey ya? Offside yok ki burada.
İşte pozisyon.
Offside yok galiba ya.
Kerem
Of of.
gördü Icardi'yi.
Gol ya.
Icardi golü yaptı.
Gol gol, neresi offside ya?
Alex Taşçıoğlu devamında pozisyon noktalandıktan sonra bayrağını kaldırdı.
Adam 3 kişi içinden nasıl attın sen o ayak içini ya? Kaleci dokunamıyor bak. Öne gelen adam, arkadaki adam hiçbiri dokunamaz mı abi? Attı vallahi, yine attı bu Icardi.
Pozisyon.
Alttan ikinci adam, defanstaki o adam sanki bozuyor gibi, bilmiyorum. Çok düzgün bir çizgi çizilmesi lazım. Gol.
Ve gol geçerli. Gol geçerli. Gol kiki kale Icardi.
Dedim anasını satayım dedim ya. Ya vallahi var ya, gözüm cetvel midir mübarek. Abi offside'dan iyi anlıyorum ya ben.
Icardi'nin golü. Deplasmanda 2-0 önde Galatasaray.
Akışta bile. Akışta biraz zorlandım ama pozisyon tekrarında.
Bunun adı telepati. Asist Kerem Aktürkoğlu. Gol Mauro Icardi.
Baksana milimle ya, milimle yani var ya.
Bu ikilinin oyunu bir kez daha sahnede.
Kerem bir adım önde olsa offside.
Aldı Mertens. Şimdi aradan oynamak istedi.
Eyvah.
Savunmanın müdahalesi yine Mertens. Döndü sol tarafa, orada Kerem Aktürkoğlu. Kerem'den Icardi, Icardi'nin şutu. Müdahale geldi.
Icardi yeter anasını avradını ya.
Icardi araya girmek istedi Ömürcan.
Attım bir tane, tamam.
Icardi yerde penaltı.
Penaltı verdi.
Icardi yerde penaltı.
Vallahi penaltı verdi ya.
Araya girdi. Yerde kaldı. Karar Penaltı.
Arkadaş nasıl bir penaltı oldu lan orada o?
Penaltı kazandırıyor takımına Icardi.
Nasıl penaltı lan bu, bakayım bir.
64'te farkı 2'ye çıkarmıştı.
Adam da yüzünü tuttu, ben anlamadım çünkü.
Burada da penaltı kazandırıyor.
Oo ama koluyla da vuruyor ya. Abi bu nasıl penaltı ya? Ama Icardi koluyla patlatıyor.
Sonrasında da
Tartışılır abi.
topu alıp beyaz noktaya gidiyor Icardi.
Bilmiyorum. Sizce penaltı mı arkadaşlar? Bilmiyorum.
İşaret verildi.
Icardi geliyor.
Icardi geliyor. Mauro Icardi!
Sapladı ya. Adam iki tane döşedi yani. Yapacak bir şey yok.
Attı yine Arjantinli. Mauro Icardi.
Anasını satayım ya.
Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü. 73.
Penaltıda müdahale var ama sanki Icardi koluyla aynı anda vuruyor gibi geldi bana, bilmiyorum.
Galatasaray'ın süperstarı. Gol üstadı.
Alttan Icardi'ye müdahale var.
Tam bir makine.
Üstten Icardi'nin defansa müdahalesi var.
Mauro Icardi.
Bilmiyorum. Ama attı mı attı sonuç olarak. Adam atıyor ya.
Süper Lig'deki
Bu nasıl durdurulacak bu adam? Ben hayret ediyorum ya.
dördüncü golü.
Leblebi gibi gol atıyor arkadaş.
Trabzonspor maçında da 2 gol atmıştı.
Leblebi gibi ya.
Icardi hareketlendi, Barış Alper'i.
Eyvah! 4 geliyor valla.
Barış Alper bekletmeden pas denemesi, savunma. Mertens araya girdi. Mertens'ten pas.
Eyvah!
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem. Anasını satayım, 4 oldu ya.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem attı vallahi, 4 oldu.
Bir duble de ondan. Bir duble de ondan.
Avantajı oynattı. Düşen oldu, kalkan oldu, bir şeyler oldu.
Dakika 75, 4-0.
Araya pas. 4. Tahminim 5'ti. Bakalım olacak mı? 3-4 olur diyordum, 4 oldu. 5 de olur diyorum.
Tam bir geçiş hücumu golü. Nerede kaldı?
Yalnız var ya, Icardi'ye çok sağlam basmış.
Mauro Icardi. Avantajı oynattı Ali Şansalan.
Acayip sağlam basmış ama Icardi'nin tek oynayışına bak abi ya. Ya bu adam pas tekniği üst düzey.
Gol sonrası da kartına başvurdu Ali Şansalan.
Durduğu yerleri biliyor. Duracağı yerleri. Teknik yani, normal durma bilgisi çok yüksek. Futbolcunun tillahı bu adam ya. Bu adam Galatasaray Icardi'yi almasa var ya, çok büyük hataydı.
İşte Kerem'in golü.
Gol güzel. Kerem'e bir lafım yok.
Köşeyi buldu Kerem Aktürkoğlu.
Ama ben golü Icardi'ye yazarım. Tam Mertens de güzel çıkarmış.
Mertens asisti yaptı.
Icardi abi o geçişteki o pası.
Gol Kerem.
Olaya bak ya.
Ve Mertens'in gol sevincini taklit etti.
4 oldu. Galatasaray kaybetsin istedik ama gördüğümüzde el de var ama Kerem Demirbay'ın eline çarpıyor ama eliyle pas vermiş adam.
İşte pozisyon. Kerem Demirbay pozisyonun içinde ve maçın hakemine pozisyonu izlemesi Edildi.
Yok yok. Gol değil arkadaşlar. Orayı görmedik. Orayı görmedik. El var el. Ondan sonra da Icardi'ye ayak basılıyor ayağına, o da kırmızı ama bundan sonra oldu o.
Ali Şansalan pozisyonu izliyor
Net el abi. Eli açık bak. Adam eliyle pas vermiş resmen ya. El el.
ve
El verdi arkadaşlar. Gol iptal.
Ali Şansalan gol geçerli değil diyor.
Hazırlanış çok iyiydi. Icardi'nin çok iyiydi pası ama Kerem Demirbay topa şöyle göstereyim. Şimdi bu top ya ikili mücadele ederken buradan tak diye dokunmuş böyle.
3-0. Ağlarla buluşan top.
Kaleciyi ıslıklıyorlar niye ya? Adam ne yapsın ya?
Kaan'da Kaan Ayhan şimdi savunma arkasına Bakambu'ya.
Ha, takım çok iyi. Aha Bakambu karşı karşıya.
Bakambu çaprazda. Bakambu dışarı vurdu.
Oh.
Cedric Bakambu.
<laughs> Bakambu. Ulan keşke Galatasaray'ın ilk 11'i o Bakambu olsa ya forvette. <laughs> Ulan oh.
O destek Ömürcan'dan geldi. Ömürcan bekletmeden yaptı ortayı, Nelson sektirdi.
Ters bir vuruş lan bu ey at.
Sacha Boey.
Bari bir tane kendi kalene at ya.
Top kaleye yönelmişti.
Antep atamıyor.
Son anda topu uzaklaştırıyor Sacha Boey.
Galatasaray ben atacağım dedi kendi kaleme. Şaka gibi ya.
Ve maç bitti.
Maç bitti arkadaşlar.
Galatasaray 3 puan 3 golle alıyor.
Galatasaray
Milli araya moralle giriyor.
3-0 kazandı. Yapacak bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp kanala abone olursunuz.
Icardi'nin 2 golü.
Çok sevinirim. Yapacak da bir şey yok.